İyi haftalar, iyi pazarlar. E, Tekfen günlük grafik. Tekfen bıraktığımız yerde durmaya devam ediyor. Bu ara destek, ya şuraya bir ara desteği çizeyim yani her hafta sözle söylüyorum ama çizmiyorum. O desteği kıramıyor. Orası önemli oldu yani kısa vade için. Şöyle biraz büyüteyim de. bir yetmiş sekiz desteği var yani en kısa vade. Bu bir yetmiş sekiz, bu kısım genel her hafta söylüyorum da gene söyleyeyim, hani yeni izleyen arkadaşlar vardır. Şimdi bu bir seksen bir yetmiş aralığı burada toplama alanı uzun zamandır. Ya bir seneden biraz geçti hatta bir seneyi. Bu alana gelince alınıyor. Buralarda toplanıyor, toplanıyor. Hatta bazen buraya da girmiyor. bir doksan bir seksen aralığı kullanılıyor. Piyasa yani kullanılıyordan kastım birileri değil yani piyasa böyle değerlendiriyor. Ee, oradan yukarı tekrar bir haber, bir şey, bir haberin fitili yanınca işte bu Kanal İstanbul olur, başka bir şey olur vesaire vesaire yani en ufak bir haberde tekrar yukarı doğru oradan hareketleniyor. Genel olarak trendi tehlikeli mi? Tehlikeli. Yani şu gördüğünüz kırmızının altında kaldıkça tehlikelidir. Desteğe iyi bakmak lazım. Hani bu bir yetmişe kadar bir pay verilir. Hani bir yetmişten altı tabii oluyorsa o biraz daha tehlikeli. İş sıkıntıya biner. Ee, bu bir yetmiş bir seksen hatta bir doksan bir yetmiş aralığı çalıştıkça E K G O'da bir sorun yok. İşte bekleme, toparlama falan filan oluyor o kısım. Şimdi dediğim gibi üstünde kaldı. Bu sefer çok sarkmadı. yetmiş sekizden tutundu. yetmiş sekize tutundu. E, piyasada demek ki bir umut var. Yani buraları kırmıyorsa bir şey var. Oradan bir yataylaşma var. E, yukarıda bir seksen dörde kadar hareketleri görüyoruz ama orası kırılmalı. Yani henüz e, bir temas var gün içinde ama kırılmadı orası. Şimdi bir seksen dört kırılırsa bakın biraz daha toparlama ve bir yukarıda bir bir doksan bandımız var ki burada bir kuruş önemli E K G O'da. bir doksan bandı takip edilir. O bantta kırılırsa artık bir doksan dört, bir doksan dört kırılırsa ki şunu da ifade edeyim arkadaşlar, yukarı gittiği zaman çok hızlı gidiyor E K G O. Öyle kuruş kuruş falan takip olmuyor yani. Bir seviyeyi kırıyor. elliyi özellikle mesela bir doksan dördü kırdığı zaman e, şu kırmızıya değil mi iki lira ve kırılım olursa da iki lira yedi kuruşa on kuruşa kadar bir hareket alanı açılıyor önünde, e, açılır. O zaman bakarız yani ona tekrar döner bakarız. Yukarı doğru da dirençleri böyle takip edebilirsiniz. Önemli olan tekrar söylüyorum bir yetmiş ile hatta bir yetmiş olarak bile alabilirsiniz de payınız varsa, bekleme şansınız varsa, ama yoksa bir yetmiş sekizin e, kırılmaması yani en kısa vadeciler için bir yetmiş sekiz, genel olarak da bir yetmiş sekiz bir yetmiş aralığı. Ya bu aralık e, uzun zamandır bir yıldan fazladır çalışan bir aralık. Ha şimdi tabi vardır yani iki altmışlardan iki yetmişlerden alanlar vardır. Ekle şey tabi e, orada beklemedelerse onları da çok şu an için söylüyorum tabi çok ilgilendiren bir şey değil. kırk iki R S I yine böyle hafif hafif bir kendi ortalamasının üstüne çıktı. E işte toparlamaya çalışıyor e, R S I'da da. M A C D pozitif kesti. E, herhalde beş altı seans oldu o da pozitif keseli. Ağustos ayının şöyle biraz açayım.
Başında bir pozitif kesişim var. Henüz parasal olarak, maddi olarak bir karşılığı olmadı pozitif kesişimin, yani bir zıplama getirmedi senede. Ama e, o da e, olumlu olmaya çalışıyor. Yani şurada olumlu olmaya çalışıyor. E, E K G O. Ama bir seksen dört, bir doksan dört, bir doksan beş bunlar kırılıyorsa çok daha pozitif bir durum oluşur diye düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar ne zaman kırsa haber akışına bakmaksızın bir fırlama da oldu şimdi. Yani grafikte görüyoruz zaten. Hacimler bir şey değil, aylık ortalamanın üstünde değil, onu söyleyeyim de aylık ortalamadan düşük ama ufak tefek e, biraz bir hacimlenmeye başlamış. Yani e, Ağustos başından Temmuz'un hatta sonundan bu yana özellikle şöyle biraz daha bir tık yükselmiş ama ciddi bir şey yok. Yani e, burada tabii yürüyecekse bu senet yüz milyonun üstündeki hacimleri takip edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi mesela son gün yüz otuz iki milyon hacim yaptı. Pazartesiyi açarız. Ee, gene yüzün üstünde, yüzün üstünde, yüzün üstünde böyle üç gün dört gün devam ederse bu da artık pazarda birileri var yani alıyorlar, satıyorlar demektir. Olumlu yorumlanır. E dolayısıyla hacimlerde de yüz milyonun üstünü takip edin. Herkese iyi haftalar.